Niye ne anlamı kaldı?
Karayolları Genel Müdürlüğü bu projeyi yapan insanlara tepkimiz, devlete değil.
Ne anlamı kaldı? Üç metre refüj mu olur? Şuraya bak.
Biz devletin adamıyız, sorun değil. Ama Karayolları Genel Müdürlüğü bu yolu böyle yapmaz, yapamaz.
İlettiniz mi siz isteklerinizi?
Bu ne ya?
Siz daha önce ilettiniz mi isteklerinizi?
Yüz kere ilettik ya. Bu ne bak, ne yapacak burayı? Mezar mı ya? Burayı mezarlık mı yapacak burayı? Bir kazada mezar olacak burası.
Ay yolu, amacı yolu genişlemek değil mi?
Yol aya güya yol genişliyor.
Ne bu?
Nasıl yol genişlemek bu ya?
Madem ki
Evet, aynı refüjü biz de sizlere gösteriyoruz.
abicim bunu emniyet yoluna verse daha rahat olmaz mı? Şu tarafa.
Ya şurada bir tane emniyet şeridi yok ya.
Bir aracın
Bir
Şurada
rahatlıkla, hatta bir
yolcu duracak, bir
bir şey yok.
kamyonun rahatlıkla geçebileceği bir refüj yapılmış ve yol daraltılmış durumda.
otobüs duracak, bir şey duracak, duramıyor.
Ya burada on kişi öldü, on kişi. Bu yolda on kişi öldü.
Bu yolda defalarca ölümlü kazanın olduğunu hatırlatıyor.
Abi biz yandık, bu yollar yanmasın. Boş boşuna devlet yol yapıyorum diye geçirmesin burada. Bak yolun halini görün.
Adam pazardan geliyor, el arabası geçecek bayan. Nasıl geçsin? Bir özürlümüz gelecek böyle geçecek karşıya. Nasıl geçsin?
Evet, köylüler eylemlerini sonlandırdı. İsteklerinin yerine getirilmemesi durumunda her gün aynı eylemi tekrar edeceklerini söylediler.
Ya bu ne ya? Abi hani beni çekmiyor. Şeyden geliyor değil mi? Torbalı B K M çekiyor.